Gündem Özel devam ediyor. Sayın Başkanım, inanın benim hazırladığım çalışmalar vardı ama gelen sorular da o kadar çok oldu ki sorunun sırasını da, dizaynı da, konu bütünlüğünü de kaybettim. Çok büyük ilgi var. Öncelikle şu anda 187. soru geldi ama bir kısmı ben birleştirerek kendim soruyorum ama bir kısım izleyicimiz de çok özür dilerim. Yani 187 sorunun 187'sine de cevap vermemiz mümkün değil ama ana hatlarıyla verebilirsek sevinirim ama en çok bu polarla ilgili bir şey geliyor ama benim alanım değil. Uzmanlık alanım değil. Nedir efendim yani şikayet eden de var, soran da var.
Evet, yani hemşehrilerim orada haklı. Yani kafalarında böyle bir sual var. Polara ne oluyor? Niye polar düşük mü? Poları yanlış mı ölçüyorsunuz?
Evet.
Gibi böyle tabii istismarcılar da var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Geçtiğimiz yıl polarlar çok yüksekti. Tamamen iklim şartlarının, tabiat şartlarının şeker pancarına yansıyan versiyonu bu. Biz vatandaşın mağdur olmaması adına rakam çok büyük olmadı ama küçük de olsa bir takviye, polar takviyesi verdik kendilerine. Şu kadarını söyleyeyim. Polar kesinlikle doğru ölçülüyor. Bir, böyle bir yanlış varsa bunun karşısında biz oluruz. Zaten bunun en doğru göstergesi de hemen yanı başımızdaki Ilgın ve Ereğli şeker fabrikalarının polar ortalamasıdır. Her ikisinden de Konya Şeker'in poları, ortalama poları, toplam polarda yüksektir.
Onlarla kıyaslama şansı oluyor değil mi?
Ayrıca birim alandan alınan verimin yüksekliğine rağmen verim arttıkça polar düşer. Konya Şeker'de ciddi anlamda verim yüksekliği vardır. Ayrıca bunun yanında da her iki fabrikamızdan da, hatta birçok fabrikadan da polarımız bu yıl itibariyle söylüyorum yüksektir. Türkiye genelinde bir polarda iklimden kaynaklanan değişim oldu. Buna hiçbirimizin yapacağı bir şey yok. Bu tamamen tabiat şartlarının önümüze koyduğu bir sonuçtur. Bu hatta Avrupa'da da böyle oldu. Bu sene ciddi anlamda polarlarda bir daralma oldu. Ama Rabbime şükürler olsun. Biz işte en azından bunu belli bir rakamı yüksek ödeyerek üreticinin mağduriyetini önlemede, daha doğrusu kısmen fazla kazanmasına katkı vermek adına, işte az önce saydığım tesislerden dolayı, eğer gelirleriniz olmazsa bunlar nerelerden ödeyeceksiniz? Evet. Tolere etme şansımız oldu. Geçtiğimiz yıl yüksek olan polar bu yıl düşüktü. Ama inşallah önümüzdeki yıllarda daha da yükselir diye düşünüyorum.
İnşallah hemen şimdi Polara ve Pancar'a girmişken tabii ki sizin Çumra'ya kurmuş olduğunuz tesis sadece bir şeker fabrikası, pancar fabrikası değil. Aynı zamanda siz oraya çikolatayı falan da kurdunuz.
Evet.
Yine sanırım Türkiye'nin ilk likit şeker mi diyorsunuz, sıvı şeker mi diyorsunuz efendim?
Evet, doğru.
Sıvı şeker tesislerinde kurdunuz. Biraz da bu konuyla ilgili bilgi. Hatta onun devamı olarak bir seracılık falan da var. İlk gittiğimizde yeni yeni görmüştüm ama mutlaka gelişmiştir. Bir de bu konular, yani Çumra'daki tesisleri de şöyle birkaç cümleyle özetleyebilir miyiz?
Tabii memnuniyetle. Önce şunu söyleyeyim. Yani Çumra Şeker'in kurulması bir kere Konya Şeker'in hinterlantı içerisinde şeker pancarı ekimini 3 kat artırmıştır.
Şeker fabrikasının ruhsatı bizatihi şahsım tarafından değerli kurucu üyelerle birlikte alınmış ve bugünkü değeri 150 milyon dolar olan bu fabrikanın kota bedeli bedelsiz olarak Konya Şeker'e tarafımızdan bağışlanmıştır.
Ne kadar güzel.
Helali hoş olsun, milletimiz güle güle kullansın. Yeniden bunu artırmanın yolu yeniden ruhsat almaktan geçer. Yeni bir fabrika kurmaktan geçer. Yoksa bunlar edebiyatla ben artırırım, ben çoğaltırım demekten geçmez. Bunun özellikle bilinmesinde fayda var. Rabbime şükürler olsun, Cenab-ı Hak bize 3 katına yakın buranın artırılmasına vesile kıldı. İnşallah etanolün hızla devreye girmesiyle önümüzdeki günlerde çok daha ciddi adımların atılacağını, bu anlamda çok daha rahatlanacak bir ortamın da tesis edileceğini söyleyebilirim. Bu arada tabii çikolatayı niye kurdunuz? İyi de ne alaka akla gelebilir? Biz ham maddesi bizim olan her türlü ürünün katma değerini bu bünyeye katmak istiyoruz. Dolayısıyla çikolata çok katma değerli bir ürün, karlı bir ürün. Belki ilk etapta her üründe olduğu gibi devreye alırken ilk kuruluş aşamasında zorluklarınız olabilir. Nitekim imha ettiğiniz ürünler olabilir. Bunu dünyanın neresine yeni bir fabrika kurulmuşsa mutlaka bu sorunla karşılaşılır.
Bu sorunlarla karşılaşıyoruz.
En azını Çumra Şeker yaşamıştır. Bunu çikolatada yaşarsınız, diğer ürünlerde de yaşarsınız. Ama sanayiyi bilmeyen, sanayiden anlamayan, sanayi tesisini tanımayanlar bunu böyle tanımlamazlar. İşte gömdüler, attılar falan diye düşünebilirler. Çok şükür çikolata fabrikamız fevkalade iyi. Şu anda ciddi anlamda ihracı var. Dışarıya ciddi anlamda mal satıyoruz. Zannediyorum bu yılın sonu itibariyle Türkiye'de ilk üçte olan, belki ikinci sırasındadır, yerini tam olarak bilmiyorum. O fabrikada ne üretiliyorsa bizim de fabrikamızda üretilecek. Yani bütün özellikle unlu gıdalara dayalı şekerli mamuller, işte kek vesaire gibi diğer ürünlerle tabii onlara da giriyoruz.
Yani kek, bisküvi türü şeylere de girecek diyorsunuz. Evet.
Ve bu yıl sonu itibariyle çok ciddi anlamda hem istihdamda bir artış olacak.
O zaman orada çok ciddi devasa bir tesis bolluğu yaşanacak.
Tabii aynen bir tesis bu sene ilavesi kuruluyor. Yaklaşık 26 bin metrekarelik ilave bir kapalı alanla çikolata fabrikamız artık Türkiye'nin ilk beşinde, 2'de veya 3'te yerini alır. Tam yerini bilemiyorum.
Bu çok ciddi bir mesafe.
Tabii çok ciddi bir mesafe. Sadece ülkemize değil, dışarıya da mal satan ve özellikle Vatandaşın çocuğuna, evladına yedirdiği şekerli mamullerin tabii olmasında, tabii pancar şekeri kullanılmasında da en önemli katkıyı biz vermiş olacağız. Evet. Çünkü bizim tesislerimizde üretilecek. Dolayısıyla hem ciddi anlamda katma değerli, karlı bir kuruluş olacak. Şeker fabrikası daha çok oralardan kar ederek üreticiyi sübvanse edecek, üreticiye daha çok güç aktaracak. Hem de yeni tesislerin kurulmasında yeni finans kabiliyeti oluşturmuş olacak. Bu yılın sonu itibariyle inşallah onu devreye alacağız. Tabii onu alırken hemen şunu söyleyeyim. Yanı başındaki sıvı şeker, likit şeker bugün dünyanın en önde, en gözde, belki onlarca kez incelemeden, etüt etmeden, özellikle ta genel merkezlerinden, işte okyanus ötesinden izin almadan kullanmayacakları şekeri depolarına sokmazlar. İşte o kaliteyi aşan bizim likit şekerimiz bugün kolalı içeceklerde de kullanılmaya başlamış. Bugün
Yani hiç pazarlama sorunu olmayan bir ürün haline geldi Türkiye'de.
bırakın pazarlama sorununu, henüz perakende de kullanılacak işte 3 kiloluk, 5 kiloluk, 2 kilogramlık her neyse ona vakit ayıramadık. 3 defa kapasite artırmamıza rağmen bugün sıvı şekeri yetiştiremiyoruz.
Yetiştiremiyorsunuz.
Ne kadar oldu? Yıllık 150 bin ton sıvı şeker satıyoruz.
Bunu arttırmak mümkün mü? Yani bu kapasiteyle.
Artırarak bu duruma geldik. Evet. Bu ne demektir? Doğudaki 3 tane şeker fabrikasının ürettiği şeker kadar siz likit şeker üretiyorsunuz. Ve ciddi anlamda şeker pancarı üretiminin garantisine katkı veriyorsunuz. Ayrıca ne yapıyorsunuz? Sadece şeker pancarı üreticilerini değil, ayrıca şeker tüketicilerini de fıtratı gereği, doğası gereği, yani yaratılışı gereği doğru olan şeker pancarıyla beslemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla sadece üreticiyi değil, özellikle tüketiciyi de korumuş oluyorsunuz. Bugün sıvı şekerin üretimi kilitli. Sıvı şeker şu anda talebi karşılayamıyor, yetişemiyor. Yem talebi karşılayamıyor, yetişemiyor. İşte yine patateste üretilen ürünlerde yine dünyadaki isimlerini vermeden en büyük firmalara pazarlanıyor.
Patatesde de bildiğim kadarıyla. En büyük isim markalara siz veriyorsunuz. Evet.
Yani bugün neredeyse orası da üretimde zorlanmaya başladı talebi karşılamada.
Yani birçok üründe yok satıyorsunuz şu anda.
Mesela damlada da yok satıyoruz.
Damlamada da keza öyle bildiğimiz kadarıyla, evet.
Şu anda Rusya'nın talebini karşılayamıyoruz, yetişemiyoruz. Evet. Artık iç talebe de vakit ayırmak adına Rusya'nın taleplerini kısmak zorundayız. Romanya'nın taleplerini kısmak zorundayız. Yani bizim fabrikalarımız fevkalade karlı, çok dinamik ve önümüzdeki günlerde çok daha fırlayacak.
Evet, o zaman